Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle yaylaları ile ünlü Araç ilçesinde bulunan Sıragömü Yaylası'nı gezeceğiz. altı kişilik ekibimizle hızlandırılmış bir yayla turu sırasında uğradığımız Sıragömü Yaylası, Araç ilçesini Boyalı yerleşkesine bağlayan karayolunun yaklaşık on yedinci kilometresinde yer almaktadır. Fındıklı ve Gölcük yaylaları ile aynı yol güzergahında yer alan Sıragömü Yaylası, yol ayrımları karşı karşıyadır. Sıragömü köy halkının kullandığı yayla, köy merkezine on kilometre uzaklıktadır. Kadastro işlemlerinden sonra Yayla Mahallesi olarak adlandırılmıştır. Yaylada Orman İşletme Müdürlüğü'nün Dereyayla Orman İşletme Şefliği'ne ait binaları da bulunmaktadır. Yayla, korunması gereken tabi otlakların bolca bulunduğu, hayvancılığa elverişli alanların geniş olduğu bir yerdir. Soğuk suları ile piknik yapanların gözdesi durumundadır. Yeni evlerin malzeme olarak tuğla ile yapılıp sıvanması suretiyle betonerme evler olması yaylaların dokusunu bozmaya başlamıştır. Bunun önüne geçilmesi adına yaylalara beton binaların yapılmasının yasaklanmasının ardından beton ya da tuğla evler ahşap kaplama ile kaplanmak suretiyle ahşap görünümüne kavuşturulmuştur. Yaylada kütüklerin birbirine geçmesiyle yapılmış çantı evler bulunmaktadır. Eskiye nazaran yaylaya çıkan ailelerin azalması sebebiyle kullanılmayan yayla evleri zamanla yıpranıp çökmeye başlamıştır. Son dönemlerde yapılan evler eski yayla evlerine nazaran biraz daha düzenlidir.
Sıragömü Yaylası'nda elektrik ve su şebekesi vardır. Elektrik tellerinin toprak altına gizlenmemiş olması yaylanın güzelliğini kapatmış, bu haliyle yayla teller arasında boğulmuştur. Bundan otuz beş kırk sene öncesinde Sıragömü köy halkının tamamı yaylaya çıkarken günümüzde sayı azalmış olsa da gerek tarımsal ve hayvancılık amacıyla gerekse dinlenmek amacıyla yaylaya çıkanların sayısı iki bin yirmi iki yazında on aileyi bulmuştur. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.